Merhabalar, ben Doçent Doktor Gönül Karataş Durusoy, Osmangazi Göz Hastanesi'nde çalışmaktayım. Kornea nakli ile özellikle ilgilenmekteyim. Bunun dışında refraktif cerrahi, akıllı lens ameliyatları, göz kapağı ameliyatları, katarak ameliyatı, lazer cerrahileri, retina hastalıklarının tedavisiyle ilgilenmekteyim. Kornea nakli, kornea kaynaklı görme bozukluğu yaşayan hastalarımızda başarıyla uyguladığımız bir nakil ameliyatıdır. Ee, korneanın saydamlığının bozulduğu hastalıklarda e, görmeye engel oluyor ise eğer saydam bir kornea ile e, değiştirilmesi temeline dayanır ve organ doku nakil ameliyatları içerisinde başarı oranı en yüksek ameliyattır. Türkiye'de kornea nakli süreci öncelikle kornea kaynaklı görme bozukluğu olan hastalar değerlendiriliyor ve eğer kornea nakli uygun görüyor isek bakanlığın doku organ nakil biriminin sayfasına hastayı kornea nakli bekleme sırasına ekliyoruz. Ve uygun doku bulundukça Türkiye genelindeki bir grup ve sistemle takip edilmekte bu. Sırası gelen hastalarımıza uygunsa eğer korneanın yaşı nakil operasyonu planlanıyor. Kornea nakli lokal anestezi ile yapılabildiği gibi tercihen genel anestezi altında yapılan bir ameliyattır. E, hasta herhangi bir ağrısızı vesaire duymuyor. Sonrasında da ağrısızı duymuyor. Ameliyattan sonraki iyileşme sürecinde takipler önemli. Bazen dikişli kornea nakli yaptığımız hastalarda dikişlerin takibi, dikişler gevşediyse tekrardan değiştirme vesaire gibi bazı işlemler gerekebiliyor. Eğer dikişsiz kornea nakli ise süreç biraz daha rahat oluyor. Daha kısa sürede hasta nihai güzel bir görmeye kavuşabiliyor. İyileşme süreci bu şekilde ama genelde kornea nakil hastaları uzun süreli takip ettiğimiz, yakından takip ettiğimiz, akraba olduğumuz hasta grubu. Öncelikle uygun donör, Türkiye'de göz bankaları var. Bazı hastaneler bünyesinde çalışan. Bu göz bankalarında çalışan yirmi dört saat nöbet tutan teknisyenler var. Uygun eksler olduğunda bir iletişim ağı ile hasta ve kornea değerlendiriliyor bu teknisyenler ve kornea bankası hekimi tarafından. Bazı bulaşıcı hastalıklar yönünden, aldığı bazı tedaviler yönünden, donörün bazı hastalıkları yönünden bir önelemeden geçiyor. Daha sonrasında kornea eğer uygunsa alınıyor. Alındıktan sonra hekim korneayı da değerlendiriyor göz bankasında. Ee, herhangi bir saydamlığında bir sıkıntı var mı? Eğer sayılabiliyorsa endotel sayısı nasıldır? Donörün yaşı kaçtır? Buna göre Donör kornea değerlendirilip e, nakil için uygunsa bekleme listesindeki bir hastaya umut ışık kaynağı olabiliyor. E, nakil sonrasında dikişlerin takibi çok önemli. E, kornea naklinde o bazen sekiz, on, on altı, otuzlara kadar dikiş olabiliyor korneada. Dikiş sayısından bağımsız olarak bu takiplerde dikişlerde gevşeme olabiliyor. Bazen e, kornea ve vücut bu korneayı kabul etmeyebiliyor. Red, erken red ve geç red görebiliyoruz. Takiplerde bazı hastalarda e, göz tansiyonu ile ilgili problemler görülebiliyor. E, daha ziyade bu sorunlar hastanın aslında nakil olmadan önceki durumuyla bağlantılı. E, yapılacak ameliyattan ameliyat veya bağışlanan kornea ile alakalı değil. Eğer ameliyattan önce gözün durumu sıkıntılıysa bu problemlerle de e, baş başa devam edebiliyor, yüz yüze kalabiliyoruz. Bunların idaresi için takiplerde sıkı takip, yakın takip e, gerekiyor. Erken dönemde de görebiliyoruz doku reddini, geç dönemde de, ancak diğer doku ve organ nakillerinden e, kıyasla, onlara kıyasla e, reddin en az görüldüğü doku organ nakil tipidir kornea. Neden? Çünkü damar yoktur. Korneada damar yoktur. Damar olmadığı için e, genelde reddi de daha düşük görmekteyiz. Ameliyatların başarı oranından bahsedecek olursak, e, red ihtimali gerçekten çok düşüktür. Ancak hastanın ameliyat öncesindeki gözün alıcı yatağın durumuna bağlı olarak bazen red gördüğümüzde elbette olabiliyor. Ancak genellikle başarı oranı çok yüksektir. Yüzde, yani belli bir yüzde belki söyleyemeyiz. Hastadan hastaya bu yüzde değişir. Yöntemden yönteme de değişir ama sadece şunu söyleyebilirim. Diğer organ doku nakil tiplerine kıyasla başarı oranının en yüksek olduğu ameliyattır kornea nakli. Belli bir sürede e, tabii hekimlerinin önerileriyle istirahat öneriyoruz. E, o sürede yakın takip, dikişlerin takibi, göz tansiyonunun takibi, e, bazı yarım kat nakillerde e, D M E K ve D A L K dediğimiz ameliyatlarda e, endotelin veya işte ameliyat yüzeylerinin takibi gerekmekte. Öncelikle ilk bir hafta, hatta ilk bir ay e, yakın sıkı takip, bir aydan sonra herhangi bir problem yaşanmayan hastalarımızda arayı genelde açıyoruz. Ama dediğim gibi bu belli bir standarda olmamakla beraber hastadan hastaya değişiyor. Bazen hastayı ilk birinci haftada görüp bir ay sonra çağırdığımızda olabiliyor. Tabii ki gerekli olabiliyor. Özellikle dikişli nakil ameliyatlarında e, yara iyileşmesi, dikişlerin pozisyonu vesaire ile ilgili olarak e, belli bir göz numarası oluşabiliyor veya var olan e, göz numarasında bazı değişiklikler görülebiliyor. E, korneanın, vücudun bu korneayı kabul ettiğinden emin olduğumuz sürede artık bu dikişleri bazen e, Alıp değiştirerek veya sıkılığını ayarlayarak e, bu göz numaralarını da değiştirip düşürebiliyoruz. Tabii bunlar daha uzun vadedeki hedeflerimiz oluyor bir kornea nakil hastasında. Bazı hastalarımızda çok düşük numara gözlük takabilecek kadar bir numara varsa gözlük reçete ediyoruz. Daha az sıklıkla da kontak lens önerebiliyoruz. Kornea nakli olmuş bir insan eğer kornea tuttu ise, çok tozlu bir ortamda çalışmıyor ise, günlük hayatına ve çok ağır bir iş yapmıyor ise, mesela darbe alabileceği vesaire bir iş yapmıyorsa günlük hayatına ve günlük iş hayatına dönebilir esasına bakılırsa. Dediğim gibi takipleri aksatmayacak, en ufak bir problemde hekimine başvuracak. Kornea nakil hastasındaki bu kırma kusuruna bağlı olarak astigmatı yüksekse eğer bu ışıklar ekstra rahatsız edebilir hastayı. E, kornea nakil tipleri de artık ayrılıyor. Hani sadece tam kat kornea nakli e, yapmıyoruz hastalara. Bazı hastalıklarda korneadaki yaralanma, iz, opasite, leke her neyse e, korneanın tam katını tutmuyor da örneğin e, üst yarım katını tutuyor vesaire. Bu tip durumlarda e, sadece lekeli kısmın e, nakil edilmesiyle e, ret ve doku tutmama ihtimalinin minimal olduğu DALK dediğimiz bir ameliyat e, uyguluyoruz. Bu da yine dikişli bir ameliyat aslına bakılırsa ama e, gözün, korneanın e, bütünlüğü bozulmadığı için e, tam kat nakile göre dikiş ayrılması, yara ayrılması veya ret gibi ihtimaller iyice minimalize edilmiş oluyor. Ee, diğer bir nakil tipi de endotelyal nakil, yani e, kalıtsal olarak özellikle e, bazen korneanın en alt kısmındaki hücre tabakasının sayısı yetersiz olabiliyor veya hasta bir katarak cerrahisi geçiriyor. Katarak cerrahisi sonrasında korneasında beyazlama, buzlu cama dönme gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Ee, bu durumda da uyguladığımız sadece korneanın endotel hücresi dediğimiz endotel naklini yapabiliyoruz. Böyle soğan zarı gibi e, hastalıklı olan kısmı soyup içeriden e, ufak bir tüple sağlam endotelin, sağlam zarın e, göz içine verilmesi ve onun oraya yapıştırılmasıyla oluşan bir ameliyat. Buna da dikişsiz kornea nakli diyoruz. Genellikle katarak ameliyatı olmamışsa hasta onunla beraber kombine yaptığımız bir ameliyat ve e, ameliyat sonrası iyileşme süreci çok iyi, dikiş yok, e, nakil olduğuna dair çok dikkat edilmezse e, hekimler bile anlayamayabiliyor bazen. E, yani çok başarılı ve hastanın iyileşme süreci nekati çok kısa. iki üç gün sonra belki ertesi gün hastanın görmesi açılabiliyor bazı hastalarda.
Gerçekten çok umut verici, başarıyla uygulanan bir ameliyat endotel nakli de. Yine tam kat nakil de bazı hastalıklarda hala hani lekenin tam kat olduğu hastalıklarda uyguladığımız bir ameliyat. Bu tip endotel ve yarım kat nakillerden şuraya değinebiliriz. Ee, hani tam kat nakil tamamen e, donör korneanın tamamını kullanıyoruz ama e, bu yarım kat nakillerdeki avantajımız şu. Bir donör kornea e, endotel kısmını alıp bir hastaya nakil ediyoruz. Stroma ve üst kısmını, yani kalan kısmını alıp başka dalk yaptığımız bir hastaya kullanabiliyoruz. Yani bir donör kornea iki hasta bundan şifa bulabiliyor. O açıdan e, doku bağışı, organ bağışı tekrardan değinelim. Çok önemli, e, hastalara ışık kaynağı olabiliriz. Gözü tabii ki bu hastalarda sakınacağız. Özellikle tam kat nakillerde e, dikişlerin ayrılması, dikişler alındıktan sonra da ayrılma görülebileceği için e, bu hastalarda darbelere karşı belki koruyucu gözlükle spor yapılması tavsiye edilebilir. Çalışırken e, böyle darbelerden koruyucu, yine koruyucu bir gözlükle, ekipmanla çalışmasını tavsiye edebiliriz. Kornea e, gerçekten biz hastalarla daha çok içli dışlı olduğumuz için görüyoruz. Görme çok önemli. Bağımsız bir hayatı devam ettirebilmek için, kendi yemeğini alabilmek için, tuvaletine kendi başına gidebilmek için e, bağımsız bir hayat için çok önemli ve hastalarımızda kornea kaynaklı görme bozukluğu olan hastalarda, özellikle benim bir hastam vardı, örneğin ondan bahsedebilirim. Bana geldiğinde her iki gözünde korneasında büyük bir lekeye bağlı olarak görme azlığı mevcuttu. İki oğlu kollarına girerek getirdi. Böyle bir doksan boylarında bir amca. Tabii zor bir şekilde geldi. Hiç görmüyor. Sadece el hareketi düzeyinde görmesi var. Öncelikle bir gözünü nakil ettik. Aradan biraz zaman geçtikten sonra, nakilin kabul olduğundan emin olduktan sonra diğer gözünün de nakille beraber katarak operasyonunu gerçekleştirdik. Ee, hasta bana kontrole ilk ay geldiğinde hiç çocuğu yoktu yanında, tek başına gelmişti. E, tüylerim diken diken olmuştu. Hani böyle bana bir sıkıca sarıldı. E, çok mutlu. O bağımsız bir şekilde o bir doksanlık amcanın o kendi e, gelebilmiş olmanın verdiği mutlulukla e, o anı yaşamak gerçekten paha biçilmezdi. Kornea için bu böyle. E, tabii diğer hastalıklar için örneğin bir karaciğer nakli, bir kalp nakli, bunlar biraz daha hayati organlar. Elbette başa gelmeyince anlaşılmaz ama organ ve doğu doku bağışı hakikaten çok önemli bir miras diyebiliriz. Hayatlara dokunmak istiyorsak güzel bir şekilde ardımızda iyi şeyler bırakmak istiyorsak çok önemli doku ve organ nakil bağışı.